on altı Nisan iki bin yirmi beş günlerden çarşamba. Evet, güneş de açtı. Bugün New York'a geldim. Burası Manhattan'da bulunan Brooklyn Köprüsü. Manhattan'la Brooklyn'i birbirine bağlayan bir köprü. Karşı taraf e, Brooklyn, bir Manhattan'a bakan da biraz daha alt düşük segmentte. Devamında Queens ve Bronx var. Onlar biraz daha e, düşük segmentte. Yani bizim Kartal, Pendik gibi, Tuzla gibi diyeyim. Favori yer Manhattan. Bölgenin içinde Çin Mahallesi, İtalyan Mahallesi, Times Meydanı, Central Park, Broadway, yani daha aklıma gelmeyen e, lüks, ikonik yerler var. Bu köprü bayağı bir talep görüyor. Bu kadar bilmiyordum. Hemen yan tarafında Manhattan Köprüsü var. O tamamen çelikten. Bu, bunun özelliği taştan yapılmış. Yontma taştan. Arkadaşlar betondan değil. Bildiğin yontma taştan yapılmış. yüzde ellisi de çelik. bin sekiz yüz yetmiş beş yazıyor taşın üstüne. yüz elli yıllık bir köprü. Karşıya geçtik. Ya herhalde bir üç kilometre var. Fazlası var, eksiği yok. Hava açık ama denizden esinti aldığı için. O Özgürlük heykeli neredeymiş? Ta karşıda kaldı Özgürlük heykeli. Arkadaşlar, Özgürlük heykeli bir adada. Oraya feribotla gidilecek. Özgürlük heykelini Fransızlar hediye etmiş. Amerika'nın Amerika'nın kuruluş kuruluşunda bildiğin hediye etmiş. Evet, köprüyü karşıya geçtik. Nihayet videoyu burada sonlandırıyorum. Hemen yan tarafta da e, Manhattan Köprüsü'nü görelim. O da bir ayrı bir güzel. Görelim şöyle. Gayet güzelmiş. Manhattan Köprüsü.